Kocaeli Çölyak ve Peku Yaşam Derneği ile Kocaeli Bisiklet ve Doğa Sporları Spor Kulübü'nün ortaklaşa düzenlediği 4. Glutensiz Yaşam Turu Ankara'ya doğru yola çıktı.
Kocaeli Çölyak ve Peku Yaşam Derneği Başkanı Nesrin Atar. Ben de 17 yıl önce tanı almış bir çölyak hastasıyım. Çölyak hastasıyım diyorum çünkü ömür boyu glutensiz beslenmek zorundayım. Geleneksel hale getirdiğimiz Kocaeli Bisiklet Doğa Sporları Kulübü ile birlikte 16 gönüllü bisikletçimiz bu yıl rotayı İzmit, Bilecik, Eskişehir, Sivrihisar ve Ankara'ya çevirdik. Bu rotamızda İzmit'le Ankara arası. Ankara'da Atatürk anıtını, Anıtkabir'i ziyaret edecekler ve oradaki bulunan ilimizdeki dernekle bir yürüyüş yapıp hazırlanan sponsor firmaların hazırladığı ve gönüllü destekçilerimizle oluşturduğumuz ürün paketlerimizi orada dağıtacağız. Çölyak nedir diye sorarsanız, çölyak tahıllarda bulunan buğday, arpa, çavdarda bulunan gluten adlı proteine göre ince bağırsak hastalığıdır. Yalnız ince bağırsakla tutulum kalmıyor, tüm vücudundaki organları etkiliyor. Türkiye'de ve dünyada 100 kişiden biri çölyaktır. Tanı almış ya da almayı beklemektedir. Kesin tanı biyopsi ve özel serolojik kan testleriyle konur. Türkiye'de ve dünyada 100 kişide birdir. Çölyak olarak bunları ifade edebiliriz.